Merhaba sevgili dinleyici, kanalımıza hoş geldin. Bugün seninle astrolojinin e, en karizmatik, en böyle dikkat çeken burçlarından birini konuşacağız, Aslan'ı.
Evet.
İster Güneş burcun aslan olsun, ister yükselenin ya da sadece hani etrafındaki aslanları daha yakından tanımak iste, bu sohbet tam sana göre.
Evet. Bugün aslanların o parlak dünyasına biraz daha şey, yakından bakacağız.
Hı hı. Sadece bilinen özelliklerini değil, enerjilerinin kökenlerine, onları neyin harekete geçirdiğine, hatta belki de o görkemli duruşun ardındaki hassas noktaları, e, zorlandıkları yerleri de anlamaya çalışacağız.
Aynen öyle. Amacımız bu güçlü burcu tüm yönleriyle keyifli ve anlaşılır bir sohbetle sana aktarmak. Belki kendinle ya da hayatındaki aslanlarla ilgili bazı aha anları yaşarsın.
Umarım. Hazırsan başlayalım mı bu ışıl ışıl yolculuğa?
Başlayalım.
Şimdi astrolojide her burcun mitolojik bir yankısı, bir arketipi var sanki, değil mi? Aslan deyince akla ilk gelenler genelde güç, cesaret, böyle bir krallık havası oluyor. Mitolojideki yansımaları da bu imajı destekliyor sanırım.
Kesinlikle destekliyor. En bilinen bağlantı tabii ki Yunan mitolojisindeki Nemea aslanı.
Evet.
Bu öyle bir aslan ki Nemea Vadisi'ni kasıp kavuruyor ve en önemlisi postu hiçbir silahla delinemiyor. Tam bir şey, yenilmezlik sembolü adeta.
Korkutucu bir figür. Oklar işlemiyor, mızraklar işlemiyor. Sanırım burada devreye mitolojinin süperstarı Herakles yani Herkül giriyor. Bu onun o meşhur on iki görevinden ilkiydi yanılmıyorsam.
Tam üstüne bastın. Aynen öyle. Herakles'in ilk görevi bu yenilmez aslanı alt etmek.
Hmm.
Silahları işe yaramayınca okları sekiyor, kılıcı işlemiyor. Herakles en temel gücüne, yani kaba kuvvetine ve tabii cesaretine başvurmak zorunda kalıyor. Aslanla çıplak elle boğuşup onu e, mağlup ediyor.
Sadece fiziksel güç değil o zaman. Bir strateji de var aslında. Hani aslanı mağarasına kadar takip edip orada köşeye sıkıştırması. Peki sonra o meşhur delinmez post ne oluyor? Hikayenin kilit noktalarından biri de o sanki.
Çok doğru, çok kilit bir nokta. Herakles postu yüzmek istiyor ama nafile, yine hiçbir alet kesmiyor.
Vay canına.
Burada devreye bilgelik tanrıçası Athena giriyor ve Herakles'e aslanın kendi pençelerini kullanmasını öğütlüyor. Ancak bu şekilde postu yüzebiliyor ve kendine zırh yapıyor.
Kendi silahıyla yani.
Aynen öyle. Bu post Herakles'in hem gücünün hem de kazandığı zaferin bir sembolü oluyor. Tanrılar da bu olayı ölümsüzleştirmek için aslanı gökyüzüne aslan takım yıldızı olarak yerleştiriyor.
Bu hikaye bize aslan arketipinin o dışarıdan sarsılmaz gücünü ve kendine yeterliliğini anlatıyor aslında.
İlginç bir başlangıç gerçekten. Peki sadece Yunan mitolojisi mi var işin içinde? Başka kültürlerde de benzer aslan figürleri var mı?
Olmaz mı? Mezopotamya mitolojisinde Gılgamış destanında karşımıza çıkan Humbaba figürü var mesela.
Aa evet, Humbaba.
O da tanrıların kutsal sedir ormanlarının koruyucusu, aslan yüzlü, dehşet saçan bir dev. Humbaba'nın yedi farklı korkutucu aurası, yani özel gücü var. Bu da onu neredeyse yenilmez kılıyor.
Gılgamış ve arkadaşı Enkidu'nun onunla mücadelesi destanın önemli bir bölümüydü. Onu nasıl alt ediyorlardı? Yine kaba kuvvetle mi?
Yo, burada işin içine biraz kurnazlık giriyor. Humbaba oralarıyla onları alt etmeye çalışsa da Enkidu bir planla Humbaba'yı kandırıp bu güçlerini bırakmasını sağlıyor.
Vaatlerle falan mı?
Aynen, Gılgamış'ın kız kardeşlerini falan teklif ediyor sanırım, öyle kandırıyor. Güçlerinden arınınca savunmasız kalıyor ve Gılgamış tarafından mağlup ediliyor ama ölmeden önce Enkidu'yu lanetliyor.
Oo, kötü bitiyor yani.
Evet, o lanet sonra Enkidu'nun sonunu getiriyor. Sonrasında tanrılar Humbaba'yı da gökyüzüne yine aslan takım yıldızıyla ilişkilendirerek onurlandırıyorlar bir nevi.
İlginç. Yani iki hikayede de ortak tema muazzam bir güç ve koruyuculuk ama aynı zamanda bu gücün bir şekilde alt edilebilmesi, belki de kibrin veya aşırı güvenin getirdiği bir zayıflık anı mı var? Bu astrolojik aslan portresiyle nasıl örtüşüyor sence?
Yani hatta belki biraz korkutucu imajını simgeliyor, evet.
Hı hı.
Ama her iki hikayede de bir yumuşak karın var sanki. Nemea aslanı boğularak, Humbaba ise kandırılarak alt ediliyor. Bu da bize aslanın o parlak zırhının altında yatan hassasiyetleri, belki de onaylanma veya takdir görme ihtiyacını fısıldıyor olabilir.
Anladım. Mitolojiden günümüz astrolojisine gelelim o zaman. Aslan, Zodyak'ın beşinci burcu. yirmi üç Temmuz yirmi iki Ağustos arası doğanlar. Elementi ateş, niteliği sabit. Bu kombinasyon bize ne anlatıyor?
Ateş elementi aslana o bildiğimiz coşkuyu, enerjiyi, yaşam sevincini, yaratıcılığı ve kendini ortaya koyma arzusunu veriyor. Bayağı tutkulu ve ilham veren bir enerji bu.
Evet, o enerjiyi hissederiz aslanlarda.
Kesinlikle sabit nitelik ise bu enerjinin dağılmasını engelliyor. Ona bir kararlılık, bir odak ve süreklilik katıyor. Aslanlar bir şeye karar verdiklerinde ya da bir kimlik benimsediklerinde bundan kolay kolay vazgeçmezler. Fikirleri nettir, duruşları sağlamdır genelde.
Yani hem içten içe yanan bir ateş var, hem de bu ateşi belli bir yöne odaklayan, kolay sönmeyen bir kararlılık. Bu durum sahne ışıkları üzerinde olsun isteme eğilimiyle nasıl birleşiyor peki?
O meşhur aslan özelliğiyle.
Şöyle, yönetici gezegeni Güneş olduğu için bu çok doğal aslında. Güneş, nasıl Güneş sisteminin merkezinde parlıyor ve etrafını ısı, ışık, yaşam veriyorsa, aynen, Aslan da bulunduğu ortamın doğal merkezi olmak, fark edilmek, parlamak ve enerjisiyle etrafını etkilemek ister.
Merkezde.
Bu bir ego gösterisi olmak zorunda değil, daha çok varoluşsal bir ihtiyaç gibi. Kendi potansiyellerini gerçekleştirmek, kim olduklarını dünyaya göstermek isterler. Bu yüzden kendilerini geliştirmeye, ne istediklerini bilmeye ve bunu ifade etmeye çok önem verirler.
Cesur, cömert, lider ruhlu, yaratıcı, eğlenceli. Bunlar aslanların aydınlık yüzü diyelim. Peki madalyonun diğer yüzünde neler var? Hangi alanlarda zorlanabilirler? O parlak ışığın gölgesi nerelere düşüyor acaba?
İşte o sabit nitelik ve ateş elementi birleşimi zaman zaman inatçılığa dönüşebiliyor tabii. Kendi fikirlerine veya duruşlarına aşırı bağlanabilirler.
Hmm.
Güneşin merkezde olma isteği, dikkat çekme arzusu, sürekli ilgi ve onay ihtiyacına yol açabilir. Eleştirilere karşı oldukça alıngan olabilirler. Çünkü kimlikleri ve değerleri dışarıdan nasıl göründükleriyle çok bağlantılıdır. Bu durum övgüye bağımlı hale gelme riskini de taşır.
Yani o Nemea aslanının postu gibi görünen özgüvenin altında aslında daha kırılgan bir yapı olabilir mi diyorsun?
Olabilir, evet. Özellikle görülmediklerini veya takdir edilmediklerini hissettiklerinde motivasyonları düşebilir, hatta o görkemli duruşları bile biraz sönebilir. Kibir ve egoizm de gölge yönleri arasında sayılabilir tabii. Kendi parlatılarına o kadar odaklanabilirler ki bazen etraflarındakilerin ihtiyaçlarını veya duygularını gözden kaçırabilirler.
Humbaba gibi yani.
Biraz öyle, Humbaba'nın kendi gücüne güvenip kandırılması gibi, aslanlar da bazen gururlarına yenik düşebilirler.
Bu dengeyi nasıl kurabilirler peki? Hem kendi ışıklarını parlatıp hem de etraflarını ısıtmayı nasıl başarabilirler?
Anahtar kelime sanırım samimiyet ve kalp merkezli olmak. Liderliklerini, cömertliklerini, yaratıcılıklarını egodan değil de gerçekten içten gelen bir yerden bir hizmet veya ilham verme niyetiyle kullandıklarında harikalar yaratırlar.
Hı.
Başkalarının ihtiyaçlarına karşı duyarlılık geliştirmek, onların da parlamasına izin vermek, aslanın gelişim yolculuğunda önemli bir adım. Kendi değerini dış onaydan ziyade içsel bir yerden aldığında eleştirilere karşı daha dayanıklı hale gelir ve daha sağlıklı ilişkiler kurar.
İlişkiler demişken, aşk hayatlarında bu ateşli doğa nasıl kendini gösteriyor? Partnerlerinden beklentileri neler oluyor genellikle?
Tutkulu, romantik ve cömert partnerlerdir. Sevdiklerini şımartmayı, onlara jestler yapmayı severler.
Ama karşılığında da ilgi, hayranlık ve sadakat beklerler.
Beklentileri yüksek yani biraz.
Evet, ilişkide de merkezde olmak, partnerlerinin hayatının önemli bir parçası olduklarını hissetmek isterler. Bu bazen sahipleniciliğe veya talepkarlığa dönüşebilir. Genellikle kendileri gibi ateş burçları, koç, yay ile yüksek bir enerji ve tutku paylaşırlar.
Anlaşılır.
Hava burçları, ikizler, terazi, kova ile de zihinsel uyum ve sosyal etkileşimleri güçlü olabilir. Toprak, oğlak, başak, boğa ve su, yengeç burçlarıyla ise farklı ihtiyaçlar ve yaklaşımlar nedeniyle uyum sağlamak biraz daha bilinçli çaba gerektirebilir.
Peki, astrolojinin farklı bir kolu olan Vedik sistemde aslan nasıl ele alınıyor? Orada da benzer temalar var mı yoksa bambaşka mı?
Benzer temalar var evet. Vedik astrolojide aslan Simha olarak geçer ve yine güneş tarafından yönetilir. Fakat burada güneş sadece bir gezegen değil, Atmakaraka olarak kabul edilir. Yani ruhun, öz benliğin göstergesi. Bu çok derin bir anlam katıyor.
Vay, ruhun göstergesi.
Evet, Simha, krallık, liderlik, asalet ve kişinin hayattaki amacı yani dharma ile ilişkilendirilir. Vedik bakış açısına göre Simha yerleşimi olan kişinin hayatta küçük oynamaması, gücü ve otoriteyi doğal bir şekilde taşıması, dürüstlükle liderlik etmesi ve içsel ışığıyla örnek olması beklenir.
Yani burada güç başkalarına hükmetmekten ziyade bir duruşa sahip olmak ve o duruşu temsil etmek anlamına geliyor anladığım kadarıyla. Daha çok örnek olmak gibi.
Tam olarak öyle. Zorlayarak değil, ilham vererek liderlik etmek. Gerçek gücün dışsal değil, içsel bir nitelik olduğunu, bir amaca ve prensiplere bağlı kalmakla ortaya çıktığını vurgular. Bu, Batı astrolojisindeki aslanın kendini gerçekleştirme temasıyla da örtüşüyor aslında.
Vücutta temsil ettiği bölgelerden de bahsedilir hep. Aslan için hangi bölgeler öne çıkıyor ve bunun sembolik anlamı ne olabilir? Kalp miydi?
Evet, aslan astrolojide kalbi, omurgayı ve sırtın üst kısmını yönetir. Bu bölgeler çok sembolik.
Hı hı.
Kalp sadece fiziksel bir organ değil, aynı zamanda yaşam sevincimizin, sevgiyi verme ve alma kapasitemizin, cömertliğimizin merkezi. Aslanlar olayları özellikle gurur, aşk, özgüven gibi konuları derinden kalp merkezlerinde hissederler.
Omurga ve sırt peki?
Omurga ve sırt ise duruşumuzu, hayattaki yüklerimizi taşımayı ve kendimize olan güvenimizi simgeler. Çok fazla sorumluluk aldıklarında veya o dik duruşu sergilemeye çalıştıklarında sırtlarında veya omurgalarında gerginlik hissetmeleri bu yüzden oldukça yaygındır.
Çok mantıklı bağlantılar gerçekten.
Peki Güneş burcu aslan olmayan ama yükselen burcu aslan olanlar için durum nasıl? Yükselen aslan ne anlama geliyor ve kişiyi nasıl etkiliyor? Bu da çok merak edilen bir konu.
Tabii, yükselen burç da çok önemli. Yükselen burç, doğduğumuz anda doğu ufkunda yükselen burçtur ve bizim dış dünyaya yansıttığımız ilk izlenimi, sosyal maskemizi, hayata yaklaşım tarzımızı gösterir. Vitrinimiz gibi bir şey.
İlk enerji yani.
Aynen. Yükselen aslan olan biri, güneşi aslan olmasa bile dışarıya genellikle karizmatik, kendine güvenli, dikkat çekici, sıcakkanlı ve belki biraz da kraliyet havası taşıyan bir enerji yayar. Girdikleri ortamda fark edilirler. Bu ses tonları, duruşları, enerjileri veya sadece genel havaları olabilir.
Yani istemeseler bile bir şekilde gözler onlara dönebiliyor. Doğuştan bir sahne ışığı gibi mi bu?
Aynen öyle. Doğal bir çekim alanları vardır. Nasıl göründüklerine, nasıl algılandıklarına önem verirler. Çünkü bu kendilerini ifade etme ve dünyada bir etki bırakma biçimleridir. Cesur fikirleri, yaratıcı bir enerjileri ve fark yaratma arzuları genellikle dışarıdan hissedilir. İnsanlar onları genellikle sıcak, cömert ve liderlik potansiyeli olan kişiler olarak algılar.
Peki bu sürekli dikkat çekme hali veya görünür olma ihtiyacı yükselen aslanlar için de zorlayıcı olabilir mi? Hani dedik ya eleştirilere hassasiyet, onlar için de geçerli mi bu?
Kesinlikle geçerli. Hatta bazen güneş aslandan bile daha belirgin olabilir bu durum. Çünkü yükselen bizim ilk savunma mekanizmamız gibidir, daha dışa dönüktür.
Hmm, anladım.
Ego savaşlarına girmeye, sürekli övgü beklemeye ve eleştirildiğinde kişisel algılayıp kolayca incinmeye yatkın olabilirler. Dışarıdan gelen onaya aşırı bağımlı hale gelme riski taşırlar. Önemli olan bu dışarıya yansıttıkları parlak imajla içsel özdeğer duyguları arasında bir denge kurabilmeleri.
Denge anahtar kelime yani hep.
Her zaman. Yükselen aslanın haritadaki diğer evlerle etkileşimi de ilginç dinamikler yaratır bu arada. Örneğin haritanın dördüncü evi, yani ev ve aile alanı Akrep Burcu'nda olduğunda, bu bize dışarıda ne kadar sosyal ve parlak görünseler de özel hayatlarının, evlerinin çok daha korunaklı, derin, belki biraz kontrolcü ve gizemli olduğunu gösterir.
Evet.
Oraya herkes kolay kolay giremez.
İçerisi farklı yani.
Aynen. Ya da on ikinci evleri, yani bilinçaltı ve gizli alanları yengeç olduğunda, o güçlü dış imajın ardında aslında çok daha hassas, duygusal, sezgisel ve belki de geçmişe dönük bir iç dünya olduğunu anlarız.
Yalnız kalmak onlar için dış dünyanın yoruculuğundan sıyrılıp şarj oldukları, duygusal olarak iyileştirdikleri önemli bir alandır.
Vay canına. Yükselen burç bile tek başına ne kadar katmanlı bir hikaye anlatıyor. Tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirsek şimdi, Aslan burcu veya yükseleni aslan olan birinin temel motivasyonu, özü nedir diyebiliriz? Onları harekete geçiren anahtar nedir?
Sanırım anahtar kelime kendini ifade etmek ve parlamak, yaratmak, liderlik etmek, sahnede olmak. Ama buradaki kritik nokta bu parlamanın kaynağı. Yani egoyu beslemek için mi yoksa kalpten gelen otantik bir ifadeyle mi parlıyorlar?
Hı hı.
Aslanın doğasında bir cesaret ve kendi benliğini dünyaya damgalama arzusu var. Hayatlarının kim olduklarının dürüst bir yansıması olmasını isterler.
Peki, bu yolda karşılaştıkları en büyük meydan okuma ne oluyor genelde? Nerede takılıp kalabilirler?
En büyük meydan okuma, sahne ışıkları üzerlerinde olmadığında veya bekledikleri alkışı alamadıklarında bile o içsel değere ve özgünlüğe tutunabilmek. Sadece tekrar ilgi odağı olabilmek adına kendileriyle uyumlu olmayan rollere bürünmemek, yüzeysel ayarlamalar yapmamak.
Anladım.
Çünkü bu parlayış eğer içten gelmiyorsa, yapay duruyorsa, hem kendileri hisseder hem de çevreleri bunu sezer. Bu da o doğal liderliğin ve ilham verme potansiyelinin tam tersi bir etki yaratır, samimiyetsiz ve güven vermeyen bir imaj çizer.
Yani asıl olay dışarıdan ne kadar alkış aldıkları değil, içeride ne kadar kendileriyle barışık ve samimi oldukları, kendi yaratıcılıklarını onurlandırdıklarında, kalplerinin sesini dinlediklerinde ve liderliği bir ego gösterisi olarak değil de içten bir paylaşım olarak gördüklerinde gerçek potansiyellerine ulaşıyorlar.
Tam olarak bu. Ve bunu başardıklarında güneş gibi sadece kendileri parlamakla kalmazlar, etraflarındaki insanları da ısıtırlar, aydınlatırlar ve onlara ilham verirler.
Çok güzel.
Belki de aslanın en büyük hediyesi budur. O doğal karizmayı ve parlaklığı sadece kendini göstermek için değil, başkalarına yol açmak, onları cesaretlendirmek ve hayatlarına neşe katmak için kullanabilme potansiyeli. Gerçek bir kral ya da kraliçe gibi sorumlulukla ve cömertlikle parlamak.
Gerçekten de Aslan Burcu hem görkemiyle hem de içsel dinamikleriyle çok katmanlı ve ilginç bir burçmuş. Umarız bu sohbet senin de aslan enerjisini ister kendinde ister çevrende daha iyi anlamana yardımcı olmuştur sevgili dinleyici.
Bizimle birlikte bu astrolojik yolculuğa katıldığın için çok teşekkür ederiz. Aslanın o sıcaklığını, cesaretini, yaratıcılığını ve evet zaman zaman zorlayıcı olabilen yönlerini keşfederken keyif aldıysan ne mutlu bize.
Eğer bu sohbet hoşuna gittiyse ve devamını kaçırmak istemiyorsan, e, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma lütfen.
Böylece sonraki sohbetlerimizden de haberdar olabilirsin.
Bir sonraki bölümde tekrar buluşmak dileğiyle. Kendine çok iyi bak ve içindeki o eşsiz ışığı parlatmaktan çekinme. Hoşça kal.
Hoşça kal.